Herkese merhaba. Bu videoda size Pınarhisar gerçeklerini ve Pınar yalanlarını anlatacağım. Bu anlatacaklarımı benden kimse hatta başka kimse anlatamaz. Başka olur söyleyeyim. Çünkü bazı konularını sadece ben Zeki Yeşil'den, Hasan Yeşil'den iki işte daha biliyor. 1999 Tayyip aldığı abinin, Tayyip abinin aldığı ceza kesinleşti. Cezaevine girecek. Panik halindeler. Ceza veriyorlar. Hemen Sedat Peker'e gidiyorlar. Sedat Peker'e de İstanbul'a yakın iki tane, üç tane hatta cezaevi ayarlıyor. Fakat sonra Pınarhisar'ı tercih ediyorlar. Tayyip abiyle birisinin de içeri girmesi lazım. İşte kim bu? Hasan daha. İşte çek kesiliyor, şöyle oluyor, böyle biliriyorsunuz o hikaye işte. Yalandan çek kesiyor birisine, işte ondan bir gün önce falan ceza veriyor falan filan. Şimdi size e, başka bir hikayeye geçip, daha sonra tekrar buraya döneceğim, onu anlatacağım. daha her zaman gibi yurt dışından işte geliyor havaalanından ben alıyorum. Ee, rutin işte 95, 96, 97 falan filan. Havaalanına gittim Atatürk Havalimanı. Yok. Asayişler yok piyasada. Allah Allah falan. İşte. Telefonunu aradım, çaldırdım. Dedi ki e, emniyet değil mi de oraya geldi. Havaalanı emniyet. İşte havaalanı çok uzak bir bölgesinde falan Nasıl gideceğim sordum falan. Arka tarafta havaalanı oldu böyle büyük. Arabayla emniyete gittim. Ne oldu dedim hayırlı dedim. Niye buradasın falan. Valla ben de bilmiyorum dedi. İşte buraya azlar dedi. Bekliyoruz dedi falan. Sonra e, Zeki Yeşil'de aradım. O da geldi. Hayırdır hayırdır falan filan. Bilmiyorum ne işte, Buraya aldılar falan filan. Aradan işte 4 saat 5 saat sonra bunu aldılar. Vatan Devleti'ndeki Emniyet Müdürlüğü terör şubeye götürdüler. Terör şubeye götürdüler. 3 gün orada kaldı. Haber alamıyoruz. Terör şube yani öyle içeriden bilgi alabileceğimiz bir yer değil. Çok özel bir şey bu orası. Bir de bunlar o zaman devlet değiller. Biz devletiz diyemiyorlar işte. Biz Tayyip abi falan Tayyip abi de o zamanlar yasaklı falan. Yani Furkan olur 99 olur, tam yılını bilmiyorum. Mesut Durmaz'ın başbakan olduğu yıllarda işte. Üç gün bekledim orada. Kapının önünde bekledim. Benden başka kimse yok. E, zaten o zamanlar bunları çevirse kimse yok yani. Hatta işte fakülde, işçi, işte, evdeki işçiler işte, belediye mühendisliği falan. Zaten öyle sıkıntılara gelemezdik işçiler. Üç gün bekledim. Ama hiç haber yok. Üçüncü gün sonra e, haber aldım. Vatan Emniyetten, Terör Şubeden Beşiktaş'taki eski DGM binasına gidiyor. Tamam mı? Ben de hemen Zekiyecide e haber verdim. DGM'nin otoparkında buluştuk. Arabada da bekliyoruz. Bizi mahkeme falan da almakta. Avukat Ömer Yelişirut'a haber verdim. Ömer Yeşilürt işte eski bir avukat. Hasan Yeşilürt'ün da ta arkadaşı tanıdığı falan işte. Aynı davada işte mücadele etmişler falan. Ömer Yeşilürt da geldi. Yanında Ali Yıldırım da geldi. Ali Yıldırım da eski dostumuz. işte Hasan Yeşilürt'ün da eski tanıdık, Zeki Yeşilürt'ün eski tanıyor. Ortaklık yaptık falan. Yoksun yani işi falan beraber anlatmıştık daha önce videolarda. Ali Yıldırım geldi. Bekledik biz dışarıda. Yani 3-4 saat bekledik. Arabada oturduk. Zekici Dağlı. Sonra Hasan geldi. Geldi. Hayırdır dedik. Ne oldu? <laughs> Falan. Ya dedi. Dedi başbakana suikast planlamakta dedi. Şey ifademi aldılar dedi. Ne ne dedi? Ya yani sen başbakana suikastla ne şey kullandın? Ya dedi İsviçre'de dedi konsolosluklar dedi oturuyorduk dedi. Haluk Kurucu da oradaydı dedi. Tamam mı? İşte Mesut Yılmaz'ı işte öldüreceğiz, mi, öldüreceğiz böyle dedi. Aramızda konuşurken dedi. Tamam mı? Orada da bir tane mitçi varmış dedi. Bizi dedi Türkiye'ye bildirmiş dedi. Bunu rapor etmiş dedi. Beni havaalanına aldılar dedi. Durum bu. Yani Başbakan'a suikast planından da kaydı var Hasan Yüksel'de. Mahkemede terör şubede orada var yani. Nerede konuşacağım bunu? Zürih'te konsolosluk'ta. Kimle? Haluk Kırcı'yla. Haluk Kırcı yaşıyor. Şimdi size bir kitap okuyacağım. Bir kitap göstereceğim, pardon. Bakın. Görüyor musun? Meşhur bir kitap. Recep Tayyip Erdoğan, Bir Liderin Doğuşu. Kim yazmış? Hüseyin Besli. Ömer Özbay da var ama Hüseyin Besli önemli burada. Ben tanımıyorum. O da önemli olabilir. Şimdi oradan bir kitaptan bölüm okuyorum. Bölümün başlığı şu. Onu hapishanede susturacağız. Hasan Yeşil de işlerini bitirmiş. Çıkmak için kapıya yönelmişti. Güvenlik bankosuna oturan polis memuru polis memuru görece durdu. Cengiz abi burada mı? Yukarıda. Hazır düşmüşken uğrayıp bir selam vereyim. Dedikten sonra polis memurunun bir şey söylemesini beklemeden Hasan yöneldim. Normalde randevu almadan kimseyi yukarı çıkarma, çıkamazdı. Cengiz Bey de işte işte olduğunu bildikleri için kendisi bu kuralın dışındaydı. Hasan Işıl'a kuralın dışındaymış. Cengiz Bey Hasan'ı karşısında görünce sevinmişti. Odada kendinden başka asker tıraşlı, koyu takım elbiseli iki kişi daha vardı. Demek ki tehlikeli adamlarmış bunlar. Asker tıraşlı, demek ki asker kökenli bunlar. Hasan'cığım hoş geldin dedi. Buyur otur, seni misafirlerle tanıştırayım. Türkiye'den geliyorlar. İkisi de bizden ebekli, çok değerli ağabeyimiz. Konuşmaya pek hevesli görünmeyen misafirler... Danışma faslı biter bitmez televizyondaki haberleri de almışlardı. Spiker İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na verilen hapis cezasının yargıtay tarafından onaylandığını söylerken arka planda Tayyip Erdoğan'ın görüntüleri yer alıyordu. Cengiz Bey yüzünü tiksintiyle vuruşturarak misafirlerine döndü. Misafirlerine döndü. Yahu kesmediniz gitti şu herifin sesini. Bak hala konuşuyor. Misafirlerden yaşlı olanı Merak etme diye cevap verdi. Sesi boğuz, boğuk ve hırıltılıydı. Tehlikeli adamların sesi bu. Az kalsın hapishanede bitireceğiz işini. Az kaldı. Hapishanede bitireceğiz işini. Hasan da du duyduğu sözlerin dehşetiyle donup kalmıştı. Kulaklarına inanamıyordu. Adamlardaki per pervasızlığa bak. İyi geçirdi içinden. Cinayeti azmettikleri yetmezmiş gibi ulu orta dinlendirmekten de zerre kadar çekinmiyorlar da biraz daha kalırsa gittikçe artan tedirginliğinin kendisini ele vereceğinden korkarak toparlanmaya çalıştı. Cengiz abi Tayyip Bey'le tanıştığından bir be, haber Cengiz abi Tayip Bey'le tanıştığından habersizdi. Tabak tamam habersizmiş. Asan sıra doğru yürürken başı zonkluyor, bacaklarının titremesine mani olamıyordu. Tamamen tesadüf olarak elde ettiği bu bilgi hayatı önem, öneme haizdi. Çünkü Cengiz Alkan MİT İsviçre sorumlusuydu. Hasan Yaşıldağ bu olaydan iki hafta sonra Türkiye'ye aldığı bilgiyi ilk olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olan kardeşi Zeki Yaşıldağ paylaştı. İkisi de bir süre içinde durumu Tayyip Bey'e açmamanın uygun olmayacağını düşündüler. Ne gibi önlemler alabileceklerini gözden geçirdiler. Zeki kestirip attı. Abi uzatmaya gerek yok. Tayyip Bey ile beraber sen de geliştirdin cezaevine. Mapusluğun yabancısı değilsin. En sağlam çözüm bu değil mi sence de? Kardeşi doğru söylüyordu. Hasan Yeşildağ liseden sonra teknik lise okulu, işte okulunu kazandı, çok sevindi falan filan burada iki ay antiyorlar işte. Hasan Yeşildağ pazarla şöyle oldu, işte istemeyerek ülkücü oldu. Tabii o zamanlar yani Ak Parti'nin ilk yılları e, ülkücüler üzerine kadar sevmiyorlar şimdi beraberler ama aslında Ak Parti'nin sevmediği tek grup ülkücülerdir. PKK'lılar bile seviyorlar. Bir ara biliyorsunuz. Beraber oldular. Şu çözüm süreci, bizim süreci falan filan. Tamam Okumaya gerek yok. Şimdi bu bölümü hatırladınız mı? Bu kitap ne zaman yazıldı bu? İşte 2009'da yazıldı. Bu olay ne zaman oldu? 2009, 99'da oldu. Ee, Tayyip abi içeri girdi. Peki bu İsviçre'de Hasan Yeşildağ'ın işte başbakanı öldüreceğiz muhabbeti Alip e, Haluk zaman oldu? O da işte 98-99 o yıllarda ifade alındı falan filan. Şimdi yalandan bir kitap yazmışlar. Tayyip abi yüceltecekler. Mağdur edecekler. işte mağdur gösterecekler falan filan. Peki niye böyle bir yalana ihtiyaçları var? İşte kahraman yaratacaklar. Bir de en önemlisi gerçeği gizleyecekler. Nedir o gerçek? Gerçek. Söyleyeceğim. Ben de cezaevine ziyarete gidiyordum. Dayı babiyi. İşte Hasan Işıl'a ben oturup işte sohbet ediyorduk. İlk gittiğimde hatta Dayı babiye kitap götürmüştüm. Kendi kütüphanemden kitap götürmüştüm. İşte Sol bir kitabını götürdüm. İvan Dönesem için bir günü diye işte, işte cezamdan hani okusun da rahat yatsın falan filan, zor bir günü anlatıyor falan. Nobel Ödevret e ödüllü bir kitap. İşte Tayyip abiye soruyorum, ne lazım, ne değil, i̇şte ayakkabı al, gömlek al, işte şunu al, bunu al, işte alıyorum, sana ne lazım, işte abim sana ne lazım, diyor. işte o da bunu al, bunu al diyor, götürüyorum. İşte kirli eşyalarını veriyorlar bana. İşte Tayyip abininkini Emine Hanım'a bıraktırıyorum, söyledikleri yere bırakıyorum, büyük şey bilesi şunu bırak diyorlar. Hasan Yaşılaki'ni bizim eve götürüyorum. Eşim yıkıyor falan filan. Sonra götürüyorum falan filan. Ee, kitapta şöyle yazıyor. Ben diyor cezaevine önceden girdim diyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi aldım. Buzdolabı aldım diyor. İşte mobilyalar aldım diyor. Bütün diyor mahkumlara elbiseler, eşofmanlar, gardiyanlar unutmadım diyor. Yalan. Koğuşta bulaşık makinesi yok. Çamaşır makinesi de yok. Kimseye de bir şey aldıkları yok. Almazlar zaten. Nereden biliyorum? Koğuşa gidip geliyorum zaten. Koğuşun içine gidip oturuyorum yani. Hatta bir keresinde dedim ki, siz niye buraya niye dedim, meydancı almıyorsunuz dedim. İşte meydancı nedir? Gönüllülük esasına dayalı, ihtiyacı olan birisi koğuşun temizliğini yapar, bulaşıkları yıkar falan filan. İşte ona da gönlünden bir kopan veya bir belirtme var vardı, onu versin. Dedi ki, olur mu dedi ya? Beysin özel durum var ya dedi. Benim günümüz gelsin değil mi? Akşam gitsin. Yok yok, siz yokken gelsin dedim. Ziyaretçiler gülüyor falan. Yok yok, olmaz olmaz. Sıkıntı olur dedi. Bu arada Tayyip abinin özel durumunu merak ediyorsunuz değil mi? Anlatayım. Arda, yani Erdoğan ailesinin en büyük sırrı bu. Bu sürü bilenler ne yaparsa yapsın. Ama ne yaparsa yapsın Tayyip abi tarafından hoş görülür. Önü her zaman açılır. Yaptıkları her zaman hoş görülür. İşte örneğin mesela Hasan Dağcı bunlardan birisidir. Mesela Hasan Dağcı'nın gay olduğunu bütün İstanbul biliyor. Gece kulüplerinde yani gay kulüplere gidiyor. Herkes biliyor yani Hasan Dağcı. Özel kalem müdürlüğü yaparken de gay olduğu bilinir. Çünkü Emine Hanım bunu evlendiriyor. Ee, evlendirdiği hanım diyor ki iki ay sonra gidiyor. Kardeşim Emine Hanım diyor. Beni diyor bunu evlendirdiniz ama bu adam kimmiş diyor. Ya. Siz niye bana böyle kötülük yaptınız falan diyor. Aman diyor kız sus kızım işte. Bu diyor işte aile arasında kazdı falan filan. Ama ona rağmen çıkarmıyorlar. Çünkü Hasan Dağcı da bu sırrı biliyor. Dayı abinin sırrı rahatsızlığı. Yani rahatsızlığı gibi, bir rahatsızlığı var. Bu bir sır. Ailenin en büyük sırrı. Ama öyle hani bildiğiniz işte kolon kanseri biliyoruz kardeşim falan o, o değil. O zaten basına düştü. Onu herkes biliyor. Dayı abi epilepsi hastası. Evet. Yani bildiğiniz halk arasındaki sarı hastası. Tabii tabii tabii. Bu sarı ataklarının ne zaman geleceği belli değil. Tayyip abinin yanında bu sırrı bilen birisi olmadan dışarıya adam atamaz. Hasan Yeşildağ'ın Tayyip Ağabey'le cezaevine girmesinin tek sebebi de budur. Tek sebebi budur yani. Pınar İsa'yı cezaevinin seçilmesinin tek sebebi ne biliyorsunuz? İki kişilik koğuş orada. İki kişi. Zaten ranzı yok. Bir yatak orada vardı, bir yatak burada vardı. Çünkü üçüncü bir kişi olursa öğrenir. Ne zaman yatak gelecek, ne olacak, işte bunun hileleri var, var falan filan var, Baskılıyor. Hatırlıyor musunuz? Sedat Peker bulmuştu. Üç tane cezaevi falan filan. Önce panik halinde gittiler Sedat Peker falan. Ama onu tercih edemez çünkü Sedat Peker'in bulduğu yerlerde koğuş sistemi var. 10 kişilik, 15 kişilik falan koğuş var. Orayı bulmadık. Sonra Pınar Esra'yı buldular. Oraya gittiler. 2 kişilik buldular. Kitapta da işte bir yalandan hikaye uydurmuşlar. Ama hikayede bakmışlar bulamıyorlar. Hasan Yeşil daha önce yaşadığı olayı ee, çevirmiş. Hüseyin Mesli de yazmış. Maksat insanları burada maksat ne? Başka yöne baktırma. Bir hikaye. E sen niye girdin derler adama ya? Onu öldüreceklerdi. Ben korumak için dedim. Halbuki Hasan Yeşil'den iki tane görev var. Bir, meydancılık yapmak. İki, dayıbamın işte ilaçlarını işte atak gelirse ne yapacağını biliyor falan filan. Sana nöbetleri gelirse. Bu sırrı bilen bazı insanlardan size bahsedeyim şimdi. Mesela Ahmet Hamdi Şamlı Bu sırrı en eski bilenlerden. Şoförü. Daha sonra milletvekili yaptı. Zaten dikkat edin. Tayyip abinin ilgili ilgisiz yanında sürekli var Sürekli bir yerden bakarsınız Ahmet Hamdi Şamlı çıkmış. Ali Erdoğan. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin başında Atatürk dahil bir sürü devlet adamları geldi. Hiç kimse ailesinden birini getirmedi yanına. Yani devletin, devlet başkanlığı, başbakanlığı koruyacak yetişmiş profesyonel adamları yok mu güvenileceği? Var tabii ki. Ama Ali Erdoğan'ın görevi şu. Sürekli Tayyip abinin yanında olacak, bu konuyu kontrol edecek. Yoksa Ali Erdoğan'ın öyle bir eğitimi yok ki. Güvenlikle ilgili, emniyetle ilgili, devlet adamının görüntüleri korumayla ilgili. Bunun ayrı bir eğitimi var zaten. Başka kim var? Söyleyin. Eski özel kalem müdürü Çağatay Kılıç. Tabii, bu da öyle milletvekili oldu, bakan oldu. Şimdiki bakan Mustafa Varank. O da biliyor. O da Tayyip Ağabey'le beraber hatırlarsanız biraz yani sürekli beraber uçağındaydı orada burada falan filan. Mustafa Varank. Nedir şimdi? Sanayi Bakanı. Mustafa Varank. Oto sanayinden başka sanayi görmüş müdür sizce? Yok. Adam Türkiye'deki bütün sanayilerden sorumlu bakan ya. Düşünebiliyor i̇şte musunuz? Adamın gördüğü tek sanayi oto sanayi. Hasan Dağcı. Hasan Dağcı'nın G olduğunu bütün aile biliyor. Hem bir kere Mustafa Erdoğan'a sordum. Tamam mı? Doğru dedi. Adamın kendi tercihi dedi. Sen ne yapalım dedi. Herkes biliyor ya. Bütün İstanbul gece kulüpleri biliyor. Bodrum'da Marina'ya, Yalıkavak Marina'ya teknesini çeker yazın. Orada bütün Bodrum biliyor. Yani pazarcı bilmiyor tabii de. Yani biraz böyle hayatın içinde olan gece çıkan, eğlenen meclis. Yani meclislerde bir yeri olan falan herkes biliyor. İşte Zeki Yeşildağ, Hasan Yeşildağ da biliyor. Onlar da ne yaparsa yapsın, Tayyip abinin yanından ayırmadığı adamlardan. Başka kim biliyor? Eski Rize Milletvekili Abdülkadir Kart. Nerede oturdu Abdülkadir Kart? Tayyip abinin Ankara'da evde otururken, tamam apartmanda otururken, alt komşusu. Şimdi Tayyip abi ona bir şirket kurdurdu. Aslında ona değil o ihalesi inşaat, ihaleden ihale koşuyor. İşte en son depremden ne? De, şimdi en son deprem oldu ya. Oradan da hemen ihale verdiler komut ihalesi. Mücahit Aslan bilir. Mesela Mücahit Aslan. Tayyip abinin tam arkasındaki adamdı bir yere. Hayati Yazıcı bilir. Tabii. Onlar değişmez adamlar. Başkaları da var. Neyse geçelim. Bu isimler her zaman Tayyip abiye sadıktır. Bunların hepsi beş parası adamlardı. Hepsi beş parası adamlar zengin oldu. Ne yaparsan hoş görülür. Evet, Tayyip abi sarı hastası. Ailenin en büyük sırrı. Tamam. Şimdi, Tayyip abi bakın, psikolojisi hep bozuk. Dikkatli bakın, sürekli sinirli. AK Parti teşkilatlarının, yani toplantılarında bile Sürekli kaşlar çatık, bağırır, çağırır yani sürekli ama ya dikkat edin ya. Bir de şöyle bir şey yapın bak. Eski liderlerin konuşmalarına bakın, sosyal medyanı açın, tamam mı? Öyle enteresan bir durum var ki. Yani bakıyorsunuz, biz ileriye mi gitmişiz, geriye mi gitmişiz? Yani bu kadar hoşgörülü, kapsayıcı, kısa kıssada bir ölçü içerisinde yani kullandığı cümleler, kelimeler Tayyip abininkiyle hiç alakası yok. Lütfen bakın ya. Bir de Tayyip abininkilere bakın. Sürekli ama kaşlar çatık, burun çekik, bağırıyor, çağırıyor, öt, öt, ey falan filan. Şimdi Tayyip abinin bir de şöyle bakın. Kullandığı kelimelere bakın cümle arasındaki. Mesela ne kullanıyor? Bunları biliyorsunuz değil mi? sıralayayım. Cibiliyetsiz, namussuz, alçak, bir de bunları vurgulayak söylüyor. Sapık, haşhaşi, nebbaş, pislik, tezek, sıkıyorsa falan. Ölü sevici. Ya ölü sevici ne Tayyip abi ya? Ölü sevici ne ya? Vallahi ben hayatımda ilk defa duydum bunu ya. Ben ki cezaevlerinde bulundum, değişik farklı ortamlarda bulundum. Ölü sevici nedir ya? Diğer dediğinizde zaman bakıyorsun, düzeyli, nezaket içerisinde. Yani dinimiz de bunu emrediyor biliyor musunuz? İşte alçak sesle konuşun, düzeyli konuşun, düzgün konuşun, yalan söylemeyin falan filan. Dinimizde de böyle şeyler var yani. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe okursanız, orada yazıyor ya, da hayatı dair çok güzel şeyler var. Ama işte biz cennete gideceğiz, huvaylar var, içeceğiz, yiyeceğiz, tekrar işte filan. Falan. Ya Tayyip abi sen Cumhurbaşkanısın ya. Ülkenin rol modelisin yani. Senin çocuklara, gençlere örnek olman gerekmiyor mu ya? Bu kelimeni kullanma yani bence ya. Yeter bırak ya. Bırak. Bak kendini hayatın akışına bırak ya. Bırak tadını çıkar ya. Bu ne ya? Yedin bitirdin kendini ya. Bir de bu jargon artık kahvelerde kullanılır Tayyip abi. Vallahi bak. Evet. Tayyip abi sarı hastası. Promptur olmadığı zaman sinirleniyor. Tamam ikinci kanala geçiyor. Şimdi hatırlıyor musunuz? Ankara'da makam arabasında rahatsızlandı. Herkes bilir işte makam arabasında. Orada atak geldi. Şoför panikledi. Bir de kapılar kilitlenmiş galiba. Böyle bir güvenlik önlüğü varmış. Ne dediler? Zehirlediler. Hemen bir şey bulacaklar yani. Zehirlemeye kalktılar. İşte dünya lideri. Peki İngiltere Kraliçesi vefat ettiğinde bütün dünya liderleri orada. İngiltere Kraliçesi vefat etti. Bütün dünya liderleri orada. Tayyip abi gitmedi. Hatırlarsınız New York'a gitti. Central Park'ta oturdu falan biliyor. E niye gitmedi? Tayyip abi kaçırır mı bu fırsatı? Ne dedi İngiltere hükümeti? Liderler dedi. Koruma, moruma hiçbir şey olmayacak. Otobüse binecekler dedi. Yanında kimse olmadan dedi. Cenazeye katılacaklar dedi. E Tayyip abi gidemez ki. Ya bir sıkıntı çıkarsa ne olacak? Bombası patlayacak. Halbuki şurada yuvarlı fırsatı kaçırır mı ya? Bak, o cenazeye gidecek. Eğer yani yanında korumaları, işte durumunu bilen birisi olsa gidecek. Orada işte liderlere dokunacak. Orasını omuzunu atacak. Mükemmel İngilizce şey konuşacak. Ha var ya diyecek, ne var ya diyecek. Do you you, you you diyecek. Ondan sonra <laughs> liderler kendi arasında İngilizce konuşurken o da anlıyormuş gibi ha ha gülecek falan filan bilmem ne. Ne olacak sonra? Kahverengi, kahverengi dil medyası bunu alacak dünya lideri, omuzuna elini attı, bacak bucak üstüne attı, görüyor musunuz? Uçtu, kaçtı falan filan diye çarşaf çarşaf gazetelerde yayınlayacak, televizyonlarda gösterecekler. Tayyip <laughs> abi onun için gideriz. Para hastası olduğu için gideriz. Bir de ne dediler? İşte hepsine rest çekti, gitmedi falan böyle bir şey saçmaladılar yani. Tayyip abi kaçırır Şimdi bu konuyla ilgili size başka bir şey anlatacağım. 1999 Tayyip abi Hasan Yusuf'a cezaevinden çıktı. Bir süre Tayyip abi Emin Hanım ile beraber İsviçre'ye gittiler. Nerede kaldılar? Orada lüks oteller var yani. Şurada. Belediye başkanlığı yapmış. Parası turası da var. Nerede kaldılar? King Suite'de kalır veya Suite'de kalır falan filan. Hayır. Hasan Yusuf'un evinde kaldılar. Niye Hasan Yusuf'un evinde kaldılar? İz bırakmamak için. Tayyip abinin sarı hastalığı için orada kontrollerini yaptırdılar. Türkiye'de çünkü o tarihte çok göz önünde. İşte onu muhtar yaptıracağız falan olayları var bilmem falan filan. lazım olmaz. İsviçre'ye gittiler. Orada kontrollerini yaptırdılar. Türkiye'ye döndüler. Evet Tayyip abi sarı hastası. Ne diyelim? Allah şifa versin. Kısa bir video. Görüşmek üzere.